Bugünün videosunda sizlere yaşlıların krampsız bir gece geçirmesine yardımcı olan en iyi 3 süper besini açıklıyoruz. Kasları güçlü tutun ve daha iyi hareketlilik sağlayın. 1. Yumurtalar. Yumurtalar, vücudunuz için adeta bir enerji ve besin deposu. İçerdikleri protein, kas liflerinin onarılmasına ve güçlenmesine yardımcı olur. Özellikle yaşlı yetişkinlerde yaşa bağlı kas kaybı, yani sarkopeni, kas yorgunluğunu arttırır ve kramplara yatkınlığı çoğaltır. İşte tam bu noktada yumurtalar devreye giriyor. Bir büyük yumurta, kaslarınızın yeniden yapılanmasına yardımcı olan 6 gram kaliteli protein sağlar. Düzenli olarak tüketildiğinde kaslar daha güçlü olur, kasılmalar daha verimli hale gelir ve krampların sıklığı azalır. Ama yumurtaların faydası bununla sınırlı değil. Yumurtada bulunan D vitamini, kalsiyumun emilimini ve kasların düzgün çalışmasını destekler. D vitamini eksikliği olan yaşlı yetişkinlerde daha sık ve şiddetli kramplar görülebiliyor. Bu yüzden yumurta yemek, özellikle dışarıda daha az zaman geçiren yaşlılar için D vitamini alımını arttırmanın pratik yollarından biri. Tabii ki tek başına bir yumurta yeterli olmayabilir. Gerekirse süt, yoğurt veya somon gibi diğer D vitamini kaynaklarıyla destekleyebilirsiniz. Haftada 6 ila 7 yumurta yemek birçok yaşlı için güvenli ve etkili bir çözüm olabilir. Tabii kalp rahatsızlığı veya yüksek kolesterol gibi özel durumlar varsa doktorumuza danışmakta fayda var. 2. Muz. Kas kasılmaları, sinir sinyalleri ve sıvı dengesi. İşte potasyumun devreye girdiği noktalar bunlar. Özellikle yaşlılarda potasyum seviyeleri düştüğünde kaslar daha fazla spazm yapabilir ve kramplara daha yatkın hale gelir. İşte burada muzlar devreye giriyor. Orta boy bir muz, günlük potasyum ihtiyacının yaklaşık %12'sini, yani 420 miligram kadarını karşılar. Düzenli muz tüketimi, kaslarınızın daha kontrollü çalışmasına ve istemsiz kas kasılmalarının azalmasına yardımcı olur. Potasyum sadece kasları desteklemekle kalmaz. Sinirlerle kaslar arasındaki iletişimi sağlar ve sıvı dengesini düzenler. Bu sayede dehidrasyona bağlı kramplar önemli ölçüde azalabilir. Özellikle yaşlılarda iştah kaybı veya yetersiz beslenme, potasyum eksikliği riskini artırabilir. Ama potasyum tek başına yeterli değil. Magnezyum da kas sağlığı için kritik.
Magnezyum, kasların gevşemesini ve sinirlerin düzgün çalışmasını sağlar. Ani krampları önler ve kas kasılmaları için enerji üretimine katkıda bulunur. Bir muz, kas kramplarını önlemeye yardımcı olan 32 mg magnezyum içerir. Yaşlı yetişkinler genellikle yeterince magnezyum alamadıkları için muz, fındık ve yapraklı yeşilliklerle birlikte tüketmek kas sağlığını destekler ve spazmların şiddetini azaltır. Muz aynı zamanda B6 vitamini açısından da zengindir. Orta boy bir muz, yaşlılar için günlük B6 ihtiyacının yaklaşık %30'unu karşılar. Sonuç olarak muzlar potasyum, magnezyum ve B6 vitamininin birleşimi sayesinde yaşlılar için kas sağlığını destekler, krampları önler ve elektrolit dengesini korur. 3. Kuru yemişler ve tohumlar. Kas sağlığını destekleyen ve bacak kramplarını önleyebilen bir diğer güçlü besin grubu kuru yemişler ve tohumlardır. Badem, kabak çekirdeği, kaju gibi seçenekler sadece lezzetli değil, magnezyum, potasyum, protein ve sağlıklı yağlarla doludur. Bu besinler kasların gevşemesini destekler, dolaşımı iyileştirir ve elektrolit dengesini sağlar. Birçok yaşlı yeterli magnezyum alamadığı için sık sık bacak kramplarına maruz kalabilir. Kuru yemişler ve tohumlar doğal olarak magnezyum içerir. Örneğin bir porsiyon kabak çekirdeği 168 mg magnezyum sunar. Bu günlük ihtiyacın yaklaşık %40'ına denk gelir. Badem 77 mg, kaju ise 74 mg sağlar. Küçük bir avuç kuru yemiş yemek, eksik magnezyumun telafi edilmesine ve kasların rahat kalmasına yardımcı olur. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayın, yorum bırakın ve abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın, sağlıkla kalın, bir sonraki videoda görüşmek üzere.